Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Arkadaşlar bugün sizlere definasyondan bahsedeceğim. Yarışma zamanı nasıl bir definasyon uyguladığımdan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle definasyon bulk yaptıktan sonra, yani biraz yağlandıktan sonra yapmanız gereken, sağlam bir hacme ulaştıktan sonra, yani kendinize kas kütlesi olarak güvendiğiniz takdirde yapmanız gereken bir şey arkadaşlar. Eğer çok küçükseniz hiçbir definasyon yapmanın hiçbir mantığı yok arkadaşlar. Yani daha da küçüleceksiniz çünkü yani o kadar çok bir yağ oranınız yoksa da yapmanıza gerek yok. Ben clean bulk olarak büyümüştüm arkadaşlar bulk'ta. Yani çok yağlanmadan büyüdüm. Yani ben büyürken baklavalarım vardı, sayılıyordu. Yani dört tane baklavam sayılıyordu. altıncı baklavam son hafta çıktı, yarışma son haftası. Ben şu şekilde yapıyordum arkadaşlar. Beslenmemden önce şöyle başlayayım. Ben sabah her sabah aç karnına bir saat koşuyordum. Aç karnına koşmamın sebebi arkadaşlar, glikojen depolarım boş olduğu sıra aç karnına, sabah uyandığınız sıra. Yani vücut enerji olarak glikojenleri değil yağları kullanacak ve yağ yakımını sürdürecek arkadaşlar bir saat boyunca. Antrenmanımı hiç şeklinde yapıyordum. Yani dört dakika hızlı, bir dakika daha hızlı şekilde koşuyordum ve kalp atışım hiç durmadan değişkendi arkadaşlar. Yani hiç durmadan terliyordum ve yağ yakımı süreci, süreci devam ediyordu arkadaşlar bir saat boyunca. Ardından kahvaltımı çok düzgün bir şekilde yapıyordum. Yani bir saat koştuktan sonra pizzadır, börektir, poğaçadır yemek mantıksız arkadaşlar. Definasyon dönemindeyseniz eğer çok sağlıklı besleneceksiniz. Yani antrenmandan döndükten sonra, sabah kardiyosundan döndükten sonra yumurta yiyebilirsiniz. Yumurta beyazı, yanında salata tüketebilirsiniz, maydanoz tüketebilirsiniz. Salatanın yanında çay olarak yeşil çay tüketebilirsiniz. Karbonhidrat olarak da yulaf tüketebilirsiniz arkadaşlar. Aç, yani yulaf gün içinde almanız gereken karbonhidratın belli miktarını yulaf olarak tüketebilirsiniz arkadaşlar. Çok az bir miktar alıyorsunuz zaten, karbonhidratı düşürerek gidiyorsunuz definasyonda. Birden düşürmüyorsunuz, yavaş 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 düşürüyorsunuz arkadaşlar. Ben son hafta almadığımı biliyorum, yani hiç karbonhidrat almadığımı biliyorum. Yani enerjim tamamen bitiyordu antrenmandan giderken. Ölü gibi gidiyordum yani. Son antrenman yaptıktan sonra enerjim bitiyor. Akşama kadar ölüyüm yani, ertesi güne kadar karbonhidrat almıyordum. Her neyse, sabah kahvaltısından sonra ben iki saat sonra normal yemeğimi yiyordum arkadaşlar. Tavuk, yanında birazcık bulgur yiyorum. Yanında içecek olarak yeşil çay veya zero kola tüketebilirsiniz. Light veya zero kola tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bunların pek bir zararı yok. Veya su tüketebilirsiniz. Yani çay olarak ben günde iki veya üç bardak yeşil çay tüketebilirsiniz. Ve salatanızın içinde her zaman maydanoz bulunması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü maydanoz vücuttan su atımını sağlayacak. Yani dehidratasyonu daha çok arttıracaktır arkadaşlar. Su atımını baya baya sağlıyor yani maydanoz. Ay ondan sonra iki saat sonra da ben antrenmanıma giriyordum. Ağırlık antrenmanıma giriyordum. Ağırlık antrenmanımı şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Set araları otuz ile otuz beş saniye arası dinleniyorum. Hareketlerim.
Tekrarlarım çok fazla. Set araları dinleniyor, az dinleniyorum. Ağırlıklarım düşük ağırlıklarla çok fazla tekrar yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz antrenmanınızı, definasyon antrenmanınızı. Dediğim gibi en önemlisi set aralarında dinlenme arkadaşlar. Hiçbir muhabbet olmayacak set arasında. otuz saniye dinlenip tekrar antrenmanınıza devam edeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra antrenman bittikten sonra arkadaşlar ee, tavuğumu yiyorum. Çok az bir miktar. Yine yüz gram falan tavuk yiyordum. Günlük ben kaç gram protein alıyordum? Bir de başına üç gram dört grama çıktığım oldu proteinde. Karbonatı sıfırladığım zamanlar neredeyse proteinle doymaya çalışıyorum. Zaten kan şekerim hep düşük, ölü gibiyim. Ama doymuyoruz yine de. Yine tavuk var bir miktar, salata var. Bu şekilde doyma, doymaya çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra iki saat sonra tekrar bir yemek yiyorum. Gün içinde toplam beş veya altı öğün yiyorum. En son öğünümü saat onda yiyorum arkadaşlar. O da salat olarak yiyorum genelde son onda, onda yediğim öğünü. Salat olarak bol maydanoz tüketerek yarım demet neredeyse maydanoz tüketiyorum son öğünümde. O da sabaha kadar beni tuvalete götürüyor arkadaşlar. Daha fazla su atıyorsunuz, daha fazla define oluyorsunuz. Gece saat ondan sonra on ikiye kadar boş oluyorum. Hiçbir şey yemiyorum. Saat onda net, on ikide net yatıyordum arkadaşlar. Yatmamın sebebi, on ikide yatmamın sebebi, aç yatmamın sebebi arkadaşlar. Aç yatarsanız growth hormonu daha fazla tetikliyor. Ve yanında glutamin kullanıyordum. Bu da daha fazla tetikliyor ve karanlık bir ortamda yatıyordum arkadaşlar. Bunların hepsi growth hormonunu tetikleyen şeyler arkadaşlar. Saat on ikide yatıyordum. Net yedide kalkıyordum. Yani tamamen her şeyin disiplinliydi. Bu spor tamamen disiplin spor arkadaşlar. Bunları yapmazsanız hiçbir şekilde bir şey beklemeyin. Yani fit olmayı beklemeyin. Beslenme düzeni, antrenman düzeni ve uyku düzeni olmazsa bu sporda hiçbir şey olamazsınız. Bunların önemi var arkadaşlar. Beslenme düzeni diyorum. Eğer beslenmezseniz, eğer beslendiğiniz halde yasak olan şeyler şekerdir, koladır, yani şekerli koladır, alkoldür tükettiğiniz halde hiçbir şekilde bir şey beklemeyin arkadaşlar. Uyku düzeni diyorum. Uyumazsanız büyüyemezsiniz. Bu bir gerçek arkadaşlar. Uyumadığınız sürece büyümeniz imkansız neredeyse yani. Dinlenmediğiniz sürece vücut antrenmanda büyümez. Beslenme ve uykuyla büyür. Bunları da yaptığınız sürece antrenman düzeni de önemli arkadaşlar. Antrenman süresinde ben insanlar görüyorum. Adam antrenman yapıyor. iki dakika benimle konuşmaya çalışıyor. Ben antrenman yaptığım halde. Adam antrenman yapıyor. iki dakika dinleniyor. Bu dinlenmenin arkadaşlar, eğer definasyondaysanız boşa dinleniyor. Dinlenmeniz sizin definasyon antrenmanınızı boşa çıkartır arkadaşlar. Kalp atışınızı düşürmemeye çalışacaksınız. otuz saniye dinleneceksiniz ama kalp atışınız hep havada olacak. Nefes nefesesiniz ve antrenmanınızı o şekilde bitireceksiniz arkadaşlar. Bunlar olmazsa gerçekten dediğim gibi definasyon olamaz. Define olamazsınız yani. Fit bir vücuda kavuşmanız imkansız. Her şey disiplin arkadaşlar. Ben birçok arkadaş tanıyorum. Adam öğünlerini yanında taşıyor. Tamamen yanında taşıyor. Ben de taşıyorum ama adam öğünlerini yanında taşıyor ve bildiğim bileli aynı şekilde tüketiyor. Hep aynı şekilde. Ama adam da gerçekten istediğiniz vücudun, hayal ettiğiniz vücut o adamda var yani.
Dediğim gibi her şey tamamen disiplin. Tamamen disiplin yani. Arkadaşınız, arkadaş ortamında size kola bile teklif etse içmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Şartlarınızı koyacaksınız. Bunları devam ettirdiğiniz sürece define olabilirsiniz. Sağlam bir definasyon yapabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim.